Merhaba arkadaşlar. Bugün Çeşme Boyalık Beach'teki ikinci günümüz. Merhaba arkadaşlar. Bugün Çeşme Boyalık Beach'teki ikinci günümüz. Burası hakkında sizler için faydalı olduğunu düşündüğümüz birkaç bilgi vermek istiyoruz sizlere. Sabah 8.30-9 gibi kahvaltıya indik önce. Açık büfe bir kahvaltıları var. Birçok çeşit bulunuyor. Peynir çeşitlerinden meze çeşitlerine kadar, sıcak atıştırmalıklardan soğuk çeşitlerine kadar, meyve suyu, çay, kahve gibi birçok çeşidiyle size hizmet sunan bir işletme. Hatta birazcık karnımızdan önce gözlerimiz doymadığı için biraz abarttık, fazla aldık. İnşallah fazla kalanlar hayvanlara veriliyordur.
Aşkım hatta böyle sıcak bir şekilde pişiriyorlar omleti, sucuklu ya da neyle istiyorsanız.
Evet, orada seçenekler tabii ki de soğuk kısmında seçenekler var ama sıcak kısmında da mesela sucuklu yumurta istiyorsunuz, hemen pişiriliyor. Ya da sade omlet istiyorsunuz, hemen pişiriyorlar. Birçok seçenek var. Oturmak için hem içeride hem de dışarıda mekan olarak yemek alanı bulunuyor. Biz dışarıya tercih ettik. Dışarıda içecek çeşitleri de fazlaydı. Çay, kahve, soğuk meşrubat hepsi sınırsızdı. Biz hepsini denedik açıkçası. Hem soğuk hem sıcak. Hepsinden bir tadına baktık yani bir denemiş olduk. Kahvaltımızı yaptıktan sonra beach'e inmeyi tercih ettik. 3 farklı beach bölümü var. Yani ister iskele tarafını seçebiliyorsunuz, ister çimler üzerinde güneşlenebiliyorsunuz, isterseniz de kumsal üzerinde güneşlenme seçeneğiniz bulunuyor. Biz iskele tarafını tercih ettik. Hatta açıkçası bayağı doluydu. Yer kapmak için biraz yarıştık da diyebiliriz.
Evet.
Denizi çok güzel. Sığ bir denizi var. Hani büyük bir alanda denizin suyu boyunuzu geçmiyor. Hatta bel kısmınıza kadar anca geliyor. Ancak bugün fazla dalgalıydı. Biz yine de ona rağmen hani denizin ve iskelenin keyfini çıkarmayı tercih ettik.
Eğlendik yani.
Evet, eğlendik yani. Tabii yine birçok alternatifiyle hizmet sunmaya devam ediyor işletme. Görevlileri çok ilgiliydi. Şezlonglarda bir düğme bulunuyor ve sipariş vermek istediğinizde şemsiyenin altındaki düğmeye basıyorsunuz. Hemen görevli geliyor. İster nakit bir ödemeyle, isterseniz de oda numaranızı yazdırarak istediğiniz ürünü tercih edebiliyorsunuz.
Biz bugün öğle yemeğinde portakal suyu ve margarita pizza tercih ettik. Gerçekten hani pizzacıdan çıkmış kadar güzel ve lezzetliydi. Hiç bir sıkıntı yaşamadık. Çok memnun kaldık bu konuda. Akşam eğlenceleri de çok fazla ve çok güzel. 6.30 gibi yemeğe başlıyor. Yine açık büfe yemek. Yemek de sınırsız ve evet, akşam yemeğini de çekecekmişiz.
Zaten akşam yemeği de çekeceğiz.
<laughs> Yemek çeşitleri de çok fazla. Hani et, tavuk, balık hepsi gerçekten çok güzel ve sınırsızdı. Biz üçünü de denedik. Yani onu da denedik. Balığı da, tavuğu da, eti de denedik. Eti birazcık beğenmedik ama diğer balık ve tavuk gayet güzeldi. Onun dışında yemekten sonra otel içerisinde eğlenebileceğiniz çok fazla alan var. İşte masa tenisi, sauna, spa, birçok aktivite yapabileceğiniz alan bulunuyor.
Çocuklar için de animasyon.
Evet, çocuklar için de bir görevli vardı değil mi? Animasyon gösterisi düzenleniyordu. Biz de canlı müziğe katıldık. Yani canlı müziğe katıldık derken söylemek istedik ama söyleyemedik. Sadece dinleme görevini üstlendik. Dinledik, kahvemizi içtik ve gayet güzel, keyifli bir akşam geçirdik. Dün akşam için konuşuyorum bu arada. Bu akşam bakalım ne gibi bir aktivitesi olacak. Onu da sizlerle paylaşırız muhakkak. Güzel geçiyor, beğendik, çok memnun kaldık otelden. Umarım bir gün sizin yolunuz düşer de sizler de beğenirsiniz. Biz burayı size tanıtmak istedik. Belki uğrarsınız Çeşme taraflarına, tercih edebileceğiniz bir adres olur diye düşündük. Umarım sizler için faydalı olur.
Çektirme bize yalnızlığa anca. Sen dayanırsın.
Günaydın arkadaşlar. Bugün ikinci günümüz. Kahvaltıya gidiyoruz. Bakalım kahvaltıyı birazdan çekeceğiz. Ama tabağı doldurmuşsun ya sen.
Güzel bir kahvaltı.
Ne alacaksın?
Bu çikolata da alır mıyız? Hayır, hayır, hayır.
Kolay gelsin.
Hı. Teşekkürler. Evet.
Kadir İnanır.
Yarın güneş gözlüğümü takarak geleceğim. Aşkım. Bugün kahvaltı nasıldı sence?
Güzeldi. Ama sen yine hiçbir şey yemedin. Sanki evde çok fazla şey yiyormuşsun gibi.
Kahvaltının beğenmediğin yanları neydi? Ne beğendin?
Beğendim her şeyi. Benim için hazır olması yeter yani. Uğraşmamam yeter.
Elma suyunu beğendin mi?
Elma suyu ben içmedim. Sen içtin. Hatta yetmedi benim vişne suyumu da içtin.
Vişne suyu nasıldı?
Hı?
Vişne suyu nasıldı?
Nasıl? Normal vişne suyu işte yani. <laughs> Nasıldı?
Güzeldi vişne suyu.
Biraz tatlıydı sadece. Tatlandırmışlar yani.
Arkadaşlar açık büfe kahvaltıdan sonra burada kahve çeşitlerinin hepsinden faydalanabiliyorsunuz. Kahvaltı yaparken de vişne suyu, elma suyu ve su şeklinde bir de çay. Bunların hepsi sınırsız ve kahvaltı çok güzeldi. Şimdi iskeleye gideceğiz. Orada görüşürüz.
Evet arkadaşlar, beach bu şekilde. Hemen sizlere çekeyim. Şu an zaten kimse yok, kalmadı fazla. Herkes akşam yemeğine geçti. Zaten otelimiz karşıda. Direkt bakın şurada beach devam ediyor. Karşıda beyaz şemsiyeler var. Yukarıda çimlerin olduğu yerde de şemsiyeler var arkadaşlar. Büyük havuz var hatta orada. Çekime devam edeceğiz. Takipte kalın.